İyi günler. 22-28 Haziran tarihleri arasındaki A101 indirimlerinde Ülker fındıklı gofret 24 lira, 500 gramlık kebir kolat peyniri 109 lira, Namet'ten dana sucuk çeşitleri 113,75, 3 kiloluk torku toz şeker 109,90, Ülker Albeni kurabiyem 32,50, Ülker Taco aromalı kraker 16,50, Ülker Be Happy çikolata çeşitleri 33,50, Bir Şah'tan 1 litrelik süt 19,90, 650 gramlık ahir beyaz peynir 99 lira, 500 gramlık Kaanlar kolot peyniri 109 lira, 800 gramlık piliç salam 49,50, 350 gramlık Tarabya tost peyniri 72,50, 1 kiloluk Kaanlar kahvaltılık peynir 109 lira, Ülker rulokat 34,50, Ülker bebe bisküvisi 33 lira, Ülker Halley çeşitleri 37,50.